Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine ekran yöntemi tanıtacağım. Bunu zaten videolarda görmüşsünüzdür. Yani bir video izlerken bir reklam geliyor ya. İşte oradan görmüşsünüzdür. Güzel bir şey değil mi? Sana geliyor sanki, senin yanına geliyor sanki, değil mi arkadaşlar? Bana güzel geldi. Arkadaşlar ben bunu nasıl mı yaptım? Ben bunu nasıldı? Yükleme yerine girdim. Kurt duvar kağıtlarına girdim. Oradan bir şey yüklerken al işte bunu gördüm. Size göstereyim nereden yaptığımı. İşte bunu gördüm. Bunu ona bastım. Harikalar çıktı. Ama en güzeli buydu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Takdim ediyorum. Çok güzel, çok güzel. Eren bunu çok istiyordu arkadaşlar, biliyor musunuz? Neyse. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz çünkü sadece 12 oldu. Şimdi ben hemen videomuzu bitiriyoruz.